Tüm Züber severlere merhaba. Ben uzman diyetisyen Selahattin Dönmez. İyi yaşamda, iyi beslenmenin dışında düzenli fiziksel aktivite yapma da çok önemli. Haftada en az dört ya da beş kere kırk beş dakika ile altmış dakika arasında düzenli yapacağınız yürüyüş ya da koşu sizi zinde tutacak. Ben de haftada en az üç kere altmış dakika kadar orta tempoda koşu ya da yüksek tempoda yürüyüş yapıyorum. Egzersiz yaparken sağlıklı beslenme oldukça önemli. Egzersiz öncesinde karbonhidrat içeriği yüksek, egzersiz sonrasında protein içeriği yüksek besinleri tercih etmek oldukça yararlı. Hem kas dokunuzun korunması hem de egzersiz performansınızın maksimuma çıkması açısından. Ben düzenli olarak egzersiz yaptığımda Züber Lezzetler'in high protein barlarını tercih ediyorum. Sütten gelen on beş gram proteinle yüksek protein almamı sağlıyor. beş farklı çeşidiyle Züber Lezzetler'in high protein barlarını egzersiz öncesinde ve sonrasında gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Haydi ben koşuya.